Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 31 Mart 2022 günlerden Perşembe. Yarın 1 Nisan 2022 günlerden Cuma sevgili yarışseverler. Hepinizin cuması mübarek olsun ve ayrıca Ramazan ayına giriyoruz. Mübarek Ramazan ayına giriyoruz. Bütün arkadaşlarımın Ramazan ayını en içten dileklerimle tebrik ederim. Ramazan ayınız da mübarek olsun sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yarın 1 Nisan 2022 günlerden Cuma, Nisan ayının ilk günü ve yeni ayda bütün arkadaşlarıma öncelikle sağlık, mutluluk ve bol bereket, bol kazanç temenni ederim. Umarım şanslı kalemleri Nisan ayında her gün buluruz. Bunu da en içten dileklerimle temenni ediyorum. Ve ben Antalya At Yarışları analizime geçeceğim ama sizlerden ricam, bu kanal yeni kanalımız. Yeni açtığımız YouTube kanalı bu kanal. Şu anda 800 abonemiz var. Eğer destek olursanız en yakın zamanda ilk hedefimiz 1000 aboneye de ulaşabiliriz. Bu konuda da yarışsever dostlarımın, yani sizlerin kanalımıza desteğini bekliyorum sevgili yarışseverler. Antalya'da 6 koşuluk bir program var. Sürprize müsait bir yapısı var programın. Özellikle buna dikkat edelim arkadaşlar. Yani kırılgan bir yapısı var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe sentetik piste koşulacak. Handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada özellikle sentetik pistte çok başarılı koşmasını beklediğim ve hafif sikletiyle de dikkat çeken 8 numaralı Beşir Efe isimli safkanı bugün öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 2 numaralı Başaydın. Bu safkandan da bugün sentetik pistte özellikle etkili bir yarış bekliyorum. İkinci şansı bu isme vereceğim. Yine 5 numaralı Yarımada, eli kulağında bir safkan. Form durumu çok iyi. Bu safkanda bugün dikkat diyerek 3. şansı vereceğim. Son iki isim vereceğim. 7 numaralı Anıl abi ve 4 numaralı Can Katan isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Bugün bu koşuda bir safkan var arkadaşlar. Özellikle çok tutuyorum nedense son yarışında bariyer dibinden altıncılığa girişte rahat aksiyonlarıyla yedire yedire geldiğini gördüğüm 9 numaralı Prenses Evrim.
Bu safkan anne tarafından şampiyon Velociraptor'un de torunu arkadaşlar. Bugün İbrahim Halil Ketme İdaresi'nde ilk şansı bu isme vereceğim. Dikkat diyerek ilk şansı veriyorum. Yine 7 numaralı Miss Lia Aziz Akdemir İdaresi'nde ikinci şans vereceğim safkan olacak. 1 numaralı Zamane, 8 numaralı My Bread ve son isim olarak da 5 numaralı Gadembu isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak handikap 16 yarışı. Arkadaşlar burada bir Velociraptor tayı var. Burada bir Trapper torunu var. Burada bir Knight Lang Dancer torununun da oğlu var. İkisi de sprinter yapısıyla dikkat çeken, biri çimde, yani Trapper tarafı çimde sprint yapardı. Ama baba tarafı da Velociraptor de genelde kumda ayaklarını kırarak koştuğu için bu safkanda kumda tecrübeliydi. Güzel bir pedigri, güzel bir safkan. 2 numaralı Koampo'ya bugün dikkat diyerek ilk şansı vereceğim. Yine 6 numaralı Lord of Time dikkat çeken bir safkan. Bugün evet arkadaşlar Aprantisi Mahmut Bağ idaresinde ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine 3 numaralı Golden Glitter. Bu safkan da bir Invincible son temsilcisi ve 5 numaralı He-Man'da bugün benim deyimimle He-Man arkadaşlar, çocukluğumun çizgi filmi He-Man. Bugün 2-6-3-5 şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe kum piste koşulacak handikap 14 yarışına geçiyorum. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Bugün iki banko arasında seçim yapmak zordu. İki banko arasında seçim yaptım. Burada koşan, özellikle son yarışında sizlere ısrarla verdiğim, evet arkadaşlar izah ederek verdiğim, son ana kadar nefes kesmedi dediğim bir safkan. Bugün uzayan mesafede daha da etkili koşmasını beklediğim bir isim 2 numaralı Laski'ye. Ben bugün 2 numaralı Laski'yi banko olarak vereceğim. Özellikle Fatih Rüstem Bebek İdaresi'nde çıktığı son iki koşusu 1400 ve 1200 mesafelerde son anlarda daha mesafe istermiş izlenimi vardı.
Fatih Rüstem Bebek arkadaşımız özellikle safkanı çok iyi idare ediyor. Ben bugün uyum sağladıklarını düşünüyorum. Yine uygun grupta, handikap 14 grupta uzayan mesafede günün banko ismi olarak veriyorum. Hangi safkanla tercih yaptım? Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Yamak bir arkadaşlarımıza ait bir yarış. Yamak bir arkadaşlarımızın birincilik mücadelesi olacak. İşte bu yarışta arkadaşlar, bu koşuda Şansür'ün tayı Tigris Light'ın torunu 1 numaralı Vanlı Maho. Bu grubun atı değil arkadaşlar. Bu grubun üstünün de üstünün atı bence. Yine çok büyük boyu posu yok ama çok güçlü. Yere ayaklarını kısa kısa basıyor ve kısa kısa çekiyor. Hem ayaklarını kırıyor hem hızlı hareket edebiliyor. Bugün bu safkan 63,5 kilo. Bu safkana bugün Halil Yolaçıcı binse banko. Furkan Çetin binse banko. Mehmet Salih Çelik binse banko. Ben binsem 90 kiloyum arkadaşlar, yine banko. Ama Kürşat Yılmaz arkadaşımız çok tecrübeli değil. Tabii ki yarış koştukça kendisini pişirecektir. Güzel jokey olacaktır. Bundan şüphem yok ama ben 1 numaralı Vanlı Maho'yu hem ağır kilosu hem apranti riskine girmek istemedim. Şimdi diyeceksiniz ki Okan'a bak ya, işte 63,5 kiloluk safkanı tek verdi. Hem de üstüne 3-5 yarış 6 yarış kazanmış bir apranti biniyor diyeceksiniz. Yani sizlerin yatmasını da istemiyorum. Tabii ki son karar sizlerin. Ben sizlere illaki yazın demiyorum arkadaşlar. İllaki bu atı banko yazın demiyorum. Öneriyorum. Benim tuttuğum safkanlar, değerlendiriyorum diye telkinde bulunuyorum. At yarışının bileni yok arkadaşlar. Bunu öncelikle bütün videolarımda söylemiştim zaten ve hala da söylemeye devam ediyorum. Ben normal şartlarda bugün 63,5 kilo değil, Karataş binse, Gökhan Kocakaya binse 72 kiloyla da banko olarak yazacağım bir isimdi Vanlı Maho. Ama bugün Kürşat Yılmaz idaresinde tereddüt ettiğim için banko veremedim. Bu safkanın kötü koşması durumunda 5 numaralı Öz Oyuncu ve 4 numaralı Özgen Ağa isimli safkanları da yarışsever arkadaşlarıma ikinci ve üçüncü safkanlar olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Bugün bu kanalı gelin 850'lere 900'lere taşıyalım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz yeni kanalımız bu kanal.
Yeni kanalımıza abone olalım, destek olalım sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 3 mücadelesi. Esasen bu gruptan çok çok daha kaliteli, çok çok üstün bir safkan var. Kaneko temsilcisi Sri Pekan torunu. Evet arkadaşlar, 2 numara Robatto. Bu grubun atı değil. Çok kaliteli bir isim. Sentetiğe ilk defa çıkmasına rağmen 8. aydan beri koşmamasına rağmen, yani yaklaşık 3 ay oradan 4 ay oradan 7 ay ara vermesine rağmen bu grubu isterse bugün yürüyerek geçer. Galoplarında bir safkan. Bugün üzerine Mehmet Salih Çelik biniyor. Yani bu safkanda bugün tercihen banko olarak yazılabilir ya da misli altınlara banko olarak yazabilirsiniz. Bu safkanın kötü koşması, aradan etkilenmesi durumunda öncelikli şansı 7 numaralı Casagrande'ye vereceğim. Son yarışını dikkatli bir şekilde izledim. Özellikle sonlarda adeta sapandan çıkmış taş gibi geliyordu dış kulvardan. Dikkat edin arkadaşlar, yarışını izleyin. Lionheart temsilcisi Halink'in torunu 7 numaralı Casagrande'de, yani burası 2-7 de geçilebilir. 2 tek de atılabilir. Çoklu düşünce sizlerin görüşüne bilmiyorum. Yani bu iki safkan dışına çıkarsa 8 numaralı Uçan At, 1 numaralı Hasan Efe, 3 numaralı Tight Rope isimli safkanlar sırasıyla beğendiğim isimlerdir. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız, yorum yazarsanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Esen kalın. Hepinize hayırlı cumalar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.